Kardeşlerim, yine ateistlerin insanların ve cinlerin yaratılışları ile ilgili şüphelerini dile getirirler. İnsanlar nasıl topraktan yaratılıyor? Cinler ise nasıl ateşten yaratılıyor? Ateşten yaratılıyorsa biz neden göremiyoruz diye sorarlar. İlk önce insanı açıklayalım. Bakın şu arkamdaki görmüş olduğunuz bitki aynı bizim D N A'mızın tohumu gibi <laughs> bir tohum tanesi. Yani bir e, tohum. Onu nereye atıyoruz? Toprağa atıyoruz ve arkamızda yeşil bir bitki oluşuyor. Üç türlü hücre var. Aslında iki türlü hücre var. İnsan hücresi yok. Hayvan hücresi ve bitki hücresi vardır. Bitki hücresi ile hayvan hücresinin tek farkı şu görmüş olduğunuz yeşil rengi veren kloroplast'tır. İnsanlar da hayvan hücresinden yaratılmıştır. Yani hücreler aynı. Şu bitki hücresiyle bizim hücremiz, hayvanın hücresi aynı. İnsana özgü bir hücre yok. O tohum nasıl e, toprağa girince çıkıyorsa bizim de ham maddemiz toprak. Ama toprağı nasıl yapıyoruz? Topraktan buğday oluyor. Buğdayı çekiyoruz, hamur oluyor. Hamuru çekiyoruz, ekmek oluyor. Ekmeği çekiyoruz, e, yiyoruz. Yani bunun açıklaması bu. Cinler ise bizim bildiğimiz ateşten yaratılmış, şu görmüş olduğumuz ateşten değil. O ruhsal bir enerji, ışık, parıl, parıltı gibi bir ham maddesi. Dünyamızdaki şu ellediğimiz ateş değil. Çünkü Allah e, burada onlara bir görünmezlik özelliğini ruhsal yapılarına enerji, ruhsal bir enerji boyutunda veriyor. Gözümüz de bizim bazı ışınları belli dereceye kadar görür, bazısını göremez. Tıpkı kulağımızın yirmi desibel altını duyamadığı, seksen desibelin üstünü duyamadığı gibi. Kulağımızın, gözümüzün duyamadığını mesela cinlerin olduğu bir ortamda ona da farklı boyutlardadır. Yani insanlar bedenleriyle fiziksel olarak dünyadadır. Onlar da dünyadadır ama ruhsal bir farklı boyuttadırlar. Nasıl melekler farklı boyuttaysa cinler de farklı boyutlardır. Cinleri bizim pikselimiz küçük olduğu için algılayamıyoruz. Ama şu cep telefonu cinlerin olduğu bir yerde tutmuş olsanız onu ruhsal ışık olarak çekecektir. Benim nice arkadaşlarım bana cin fotoğraflarını cep telefonundan gösterdiler. Burada önemli olan e, cinin ruhsal bir enerji gibi biraz önce söylediğimiz Allah'ın nur atomunun bir değişik yansımasıdır.